Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin için önemli haberler var, önemli detaylar var yükseliş için. Aynı zamanda yakımla ilgili de bir haberimiz var. Çok önemli bir haber. Bunu da yine sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sağ alt köşede gördüğünüz Twitter ve Telegram adreslerimizden de bizleri takip edebilirsiniz. Twitter için Gri Ekonomi, Telegram için Gri Ekonomi YouTube üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda videonun sonunda da Ada Cardano hediyemiz var. 300 adet Ada Cardano dağıtıyoruz. Dilerseniz ona da katılabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak genel özet yapacağız. Sonra haberimize geçeceğiz. Son 24 saatte arkadaşlar hacmimiz %170 artmış durumda. 2 milyar 732 milyon dolar olmuş durumda şu anda hacmimiz. Piyasa değeri yine aynı şekilde güzel bir şekilde yükseliyor. %21.88'lik artış var. 2 milyar 475 milyon dolar olmuş durumda yine bu da. Fiyatımız da 3.04024 seviyesinde %21.93'lük bir artış var. Bitcoin karşısında %21.70, Ethereum karşısında da %16.63'lük bir artış söz konusu arkadaşlar. Dolaşımdaki arıza dikkat ederseniz pek yükseliş gelmiyor. Bu sabah itibariyle dikkat ettim de pek bir artış göremedim. Sanırım daha dolaşıma arz eklenmiyor. Bunu yine söylemek istedim. Bu sayede de zaten staking işlemleriyle, yakım işlemleriyle anlık yükselişler geliyor. Bu da bir diğer önemli haberdi arkadaşlar. Şimdi grafiğimize bir geçelim. Bugün itibariyle neler yaşandı onları birazcık konuşacağız. İlk olarak verdiğimiz 45 seviyesinden direnç gördü ve oradan aşağı yönde hareket gerçekleşti. Bunu zaten söylemiştik. Fakat buradan aşağı yönde harekette beklentiler 42 seviyelerinde, 42 seviyesi sonrasında da 40-700 seviyeleriydi. Bu seviyenin de altını kırdı maalesef ve 37 700 seviyelerine 38 civarından bir destek buldu arkadaşlar. Neyse ki çok daha aşağılara sarkmadı. Bunun biraz daha altına sarksaydı 35-200 seviyeleri veya 34-800 seviyeleri destek olacaktı. Çok daha aşağıya sarkmaması bizler için güzel bir şey oldu. Şimdi yeniden yukarıya kırmaya çalışıyor. Bu da 40-800 seviyeleri. 40-800 seviyesinin üzerine kırarsa yeniden 42-200 ve sonrasında da 45 seviyesi test edilecektir. Lunchcoin'de şu anda durumlar bu şekilde. RSI'de de şu anda bu arada aşağıdan yukarı yönlü bir hareket başlamış durumda. Çok tepedeydi. Bunu zaten söylüyorduk.
Bu ufak çekilme gerçekten çok güzel oldu. Çünkü daha sert bir yükseliş gelebilir artık. Bunu da yine söylemek istiyorum. 4 saatliğe bakalım. 4 saatlik daha yeni yukarıdan aşağı yönlü hareketi tamamladı. Burada görüyorsunuz sert bir kırmızı yaktı. Bunu da burada görüyoruz. Bu saat önümüzdeki mumda, yani saat 3 ile 7 arasında olacak mumda. Yani 7'de bitecek olan mumda bir yeşil görmeyi umut ediyorum ben açıkçası. Bu saat mum yeşil yakabilir. Sonraki saati yine konuşuruz. Onunla ilgili yine video gelir. Bir de günlüğe bakalım. Günlükte ne durumda? Günlükte de şu anda kırmızı yakmış durumdayız. Ne yazık ki. Şu anda çok tepedeydi zaten. Şurada görüyorsunuz daha önce yine aynı bu seviyede yukarıdan aşağı yönlü hareket başlamış. Aynı şekilde bugün de kırmızı yakmış durumda. Yine benzer seviyelerde. Bunu da yine söyleyebiliriz. Şimdi dilerseniz haberimize geçelim. Haberimiz neydi? Haberimiz şu arkadaşlar. Gate.io %1.2'lik yakım vergisini, vergi yakımını onayladığını açıkladı. Burada sıradan başlayalım dilerseniz. Terra Classic'in proposal teklifinde işte oylamasından çıkan kararda on-chain yapıyorlar bu arada. Off-chain değil, yani MEXC borsasının yaptığı gibi değil. On-chain yani Terra Classic ağına bağlı olarak bir yakım yapılacak. LUNC ve USDC üzerinden yakımlar yapılacak. Başlama tarihi de September 12, yani Eylül 12 ile 19'u arasında Terra Rebels'ın resmi veya resmi olmayan cüzdanlarında yapılacağı yazıyor arkadaşlar. Gate.io topluluğun bu geliştirmelerini, işte tekliflerini her zamanki gibi destekliyor yazıyor. Sonrasında da işte on-chain yani zincir üzerindeki yakımları LUNC ve USDC'ye işleyeceklerini yine söylüyorlar arkadaşlar. Bu da LUNC Coin için bir diğer önemli haberdi. Gerçekten şunu söyleyebiliriz ki şu anda LUNC Coin'e inanılmaz bir destek var. Bu destekle beraber zaten yükselişler geliyor. Hacmi zaten görüyorsunuz. Hacim inanılmaz şekilde artmış durumda. Şu anda tek sıkıntımız şu: CoinMarketCap'in fiyatı baskıladığına dair çok fazla haber var. LUNC Coin'e şu anda birazcık yanlış hareketler yapılıyor diyelim. Çünkü sıralamayı görüyorsunuz. 205. sırada, bir önceki videoda da bunu zaten söylemiştik. 205. sıraları hak eden bir coin değil. Onu söylemek istiyorum. Aynı hacimle, aynı piyasa değeriyle Buralarda mesela 25'lerde 30'larda olan coinler, mesela Stellar XLM 87 milyon hacmi var. 2 milyar 671 milyonluk bir piyasa değeri var. LUNC Coin'in de hemen hemen böyle bir şey, fakat hacmi 2 milyar, 2,5 milyar hemen hemen. 2.7 milyar. Yani bu seviyelere çıkamıyor olması bizler için birazcık şaşırtan nokta. Bizleri şaşırtan nokta. Aynı zamanda da sinir bozucu da biraz yani. LUNC Coin'in buralarda olması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Hatta daha da üst seviyelere belki çıkabileceğini biliyoruz. Potansiyeli çok yüksek olan bir coin. Zamanında ilk 5 coin'e girmiş bir coin Luna. Bu sebeple yani gerçekten bizleri şu anda CoinMarketCap şaşırtıyor diyebiliriz. Sonrasında işte Gate.io'nun bu hareketi, MEXC'nin ilk olarak, pardon, Coin'in borsasının ilk olarak %1.2'lik yakım yapması. Şimdi MEXC borsasının var. Şu anda da işte bu haberle birlikte de Gate.io'nun bir yakım haberi var arkadaşlar. Bu arada yakım yapabilmek için, pardon, şu anda tavsiye ettikleri şey şuymuş. Launchlarınızı Eylül 12'den önce, hani eğer zincirde herhangi bir oluşabilecek sorunlardan dolayı eğer LUNC yatıracaksanız 12 Eylül'den önce yatırmanızda fayda var yazıyor. Bunu da yine söyleyeyim. Eğer düşünen arkadaşlar varsa, Gate.io kullanan arkadaşlar varsa, LUNC yatırımı yapacaksanız Gate.io borsasında 12 Eylül'den önce yapmanızda fayda var yazıyor. Burada da yine deposit USDC veya LUNC hangisini yapacaksanız buradan yine gidebilirsiniz. Burada da proposal var zaten yakımla ilgili. LUNC Coin'in proposal'ı bu. Bunu da yine koymuşlar buraya. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Yükseliş için beklentimiz tekrardan söyleyelim. 4800 seviyesinin kırılması lazım. 4800 seviyesinin üzerinde de yeniden 40 42.000, 42.200 seviyelerinin kırılması lazım. Ondan sonra da zaten 45 yine güçlü bir direnç olarak bizlerin karşısında. Benim beklentim açıkçası 45 seviyesini yeniden kıramayabilir gün içerisinde. Belki oradan sonra bir yatay süreç görebiliriz şu şekilde. Fakat kırarsa da 50 seviyesine kadar gün içerisinde görebilir. Benim beklentim ama tekrardan söyleyeyim, 45 seviyesinin bugün kırılamayacağı yönünde. Video bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz bizler için çok önemli arkadaşlar. Daha çok insana hitap edebilmemiz için videoları beğenip yorum atmanız gerçekten bizler için çok önemli. Bu sebeple lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir hediye videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bir arkadaşımıza 300 adet ADA Cardano hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Telegram kanalımızı takip etmek, Bitlo borsasından açıklamadaki linkten tam kayıt olmak, yani mail ve kimlik doğrulaması da yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında da videodaki yorum kısmına bir adet katıldığınızı belirten mesaj yazmak. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz.